Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi dersler. Sabit fonksiyonu işleyeceğiz beraber. Bakalım ne demekmiş? Fonksiyonumuzu vermiş. Fx eşittir c ve c'nin reel sayı olduğunu söylemiş. Böyle olursa demiş bu bir sabit fonksiyondur. Türkçe açıklamasını yapıyorum şimdi size. Yani diyor ki arkadaşlar aşağıdaki örneklerin hepsi diyor sabit. Peki neden diyeceksin? E şimdi burada değişken x. X'e sen ne yazarsan yaz cevap kaç çıkıyormuş arkadaşlar? iki gibi bir sayı çıkıyormuş. Yani sonucu değiştiremiyorsun. O yüzden fonksiyon sabit demek. Şimdi burada mesela x'e ne yazarsan yaz sonuç asla değişmiyor. Hep a oluyormuş. O yüzden fonksiyon sabit. Fonksiyonun içindekini değiştirdim. Mesela t dedim. T'ye ne yazarsan yaz cevap üç çıkıyormuş sabit. K'ya ne yazarsan yaz cevap üç x çıkıyormuş sabit. Şimdi buradan kabaca biz şunu anlarız. Değişimi ne yaparsan yap olayın sonucu değişmemesi için içindeki değişkenin dışarıda olmaması gerekiyor sonucunu anlayabiliriz. İşte buraya da bakın yazdım. İçerideki bilinmeyen dışarıda söyleyin olmayacak arkadaşlar. Olmayacak ki hiç değişmesin. Olmayacak ki hep sonuç sabit çıksın. Şimdi bakalım bunu biz bir soruda hatta iki soruda nasıl kullanıyoruz? Şimdi arkadaşlar demiş ki birincisinde bu fonksiyon sabit fonksiyon olduğuna göre demiş a artı b toplamı kaçtır? E biz şimdi ne demiştik? Değişkenimiz x. E bunu değiştirdikçe dışarısı değişecek. Değişmesin, sabit olsun diye x karelinin katsayısını da sıfıra, x'in katsayısını da sıfıra eşitliyorum. Bu zaten sabit, kendi çapında hiç değişmiyor. E bunu hesaplarsanız a'yı üç, öbürünü hesaplarsanız da b'yi dört bulup toplarsınız. Cevap da kaç dersiniz arkadaşlar? yedi. Şimdi sağdaki ne demek istiyor? Sağdaki de aynı. İçerideki değişkenin dışarıda olmaması lazım ama dikkat edin burada x'in biri burada biri burada. O yüzden sizin bunu ne yapmanız gerekiyor? Düzenleyip şöyle x'in katsayısına ulaşmanız gerekiyor. Tek esprisi bu. O zaman hemen yapıyorum. Fx eşittir. Şunu şöyle dağıtayım. Bx eksi üç b oldu. Şunu şöyle dağıtıyorum. Bx eksi iki x artı altı oldu. Sonra şu x'leri arkadaşlar şöyle bir x parantezine alıyorum. Buradan Bolu geldi. Şuradan Bolu geldi. Şuradan eksi iki. Diğerlerini de hemen yan yana toparladım. Şimdi ne demiştik? X dışarıda olmayacak. Yani katsayısı sıfır olacak. O zaman iki b eksi ikiden b'yi kaç bulacakmışız? bir bulacakmışız diyeceksin. Bu kadar basit arkadaşlar.
Şimdi sabit fonksiyonla ilgili <clears throat> şöyle bir soru gelmiş karşımıza. Bu fonksiyon sabit olduğuna göre diyor f iki yüz, isterse f iki bini sorsun. Yani ne kadar büyük sorarsa sorsun fark etmez. Sabitlemesi ne demektir? İçerideki değişken olmayacak. O zaman x karenin katsayısı sıfır, x'in katsayısı sıfır. Burada x yok, o yüzden onlar kalsın diyeceksin. Şimdi ilkini alıyorum. A artı b eşittir eksi dört çıktı. İkincisinde a'yı zaten direkt kaç bulduk söyleyin, iki. Al şimdi bunu buraya yaz. iki artı b eşittir eksi dörtten b'yi de buldun. Eksi altı. Şimdi fonksiyonda bir şey sorduğu için yerine yazıyorum. Fonksiyon artık bizim için şurası gitti. Burası da gitti. Sadece şu kaldı arkadaşlar. E kalanın a'sı belli, b'si belli. Koy yerine. Yani fonksiyon eşittir dört e, artı altıdan onmuş. Sen istersen içine iki yüz koy, istersen tüm dünyayı koy. Sorumuzun yanıtı hiç değişmez. Sabittir, ondur diyeceksin. Oldu. Şimdi sabit fonksiyonla ilgili belki değişik gelebilecek şöyle kesirli ifadeler olur arkadaşlar. Bunların iki yolu var. Birinci yolunda <clears throat> şöyle yapıyorsunuz. Ee, x'lerin katsayılarını oranlayıp sabitleri oranlayıp sorunun işini bitiriyorsun. İşte bu. Bu fonksiyonun sabit olması yolu bu. Fakat bu tabi unutulabilir. Unutulursa arkadaşlar siz kendinize güvenin ve şöyle yapın. Sabit kelimesinin kelime anlamını düşünün. Neydi sabit? İçine ne koyarsan koy cevap değişmeyecekti. O zaman ben bu fonksiyonun içine iki tane kafama göre değer koyar, cevapları birbirine eşitlerim madem değişmiyormuş. O zaman mesela bir bir koyarım, bir de ne koyarım söyleyin, eksi bir ya da başka bir şey, hiç fark etmez. f biri bulurum, yani şuraya yazarım. iki artı k bölü bir yazdım, kaç oldu söyleyin, on. Bir de eksi biri bulurum, yazdım. Eksi iki artı k bölü yazdım buraya da eksi üç böyle bir oldu. Eşitledim. Yine k'yı hesaplarsanız sekiz bölü kaç bulursunuz arkadaşlar? üç. Yani dediğim gibi içine kendi kafana göre iki tane değer koyup sabit olduğu için cevaplar değişmeyecektir'e dayanıp böyle de çözebilirsin. Bu mantık yolu tabii insanın aklında daha çok kalır. Şimdi arkadaşlar gelelim evet sıfır fonksiyonuna. Şimdi bu yeni bir fonksiyon değil aslında, bu da sabit bir fonksiyon. Sadece fonksiyonumuzun sağ tarafında sabit bir sayı olarak sıfır bulunursa biz buna sıfır fonksiyonu diyoruz. Mesela bu sıfır fonksiyonu olduğuna göre, yani sabit ama sabiti sıfır diyor.
Bu da nedir diye sormuş. E şimdi sabitse diyeceksin bu x karenin burada işi yok. Sabitse diyeceksin x'in şu katsayısının da sıfır olması lazım. Ha, sıfır fonksiyonuysa <clears throat> pardon, işte burada bir değişiklik oldu. Sıfır fonksiyonuysa diyeceksin sabitin kaç olması gerekiyormuş? Sıfır. Bitti arkadaşlar. A eksi üç sıfırsa a'yı üç buldunuz. Şu eksi b artı iki sıfırsa b'yi kaç buldunuz söyleyin? iki buldunuz. Geldim c'ye. C artı dört sıfırsa c'yi de eksi dört bulup toplarsanız sorumuzun yanıtı üç, iki artı bir <laughs> çıkıyormuş arkadaşlar. Oldu mu? Bu kadar. Bir sonraki dersimizde ne varmış hemen bakıyorum. Evet, birim fonksiyon varmış. Ee, orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın.